Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Adı Heidi'ydi. Heidi'nin ailesi öldü ve Dete teyze tarafından bakıldı. Ama bir gün kızı büyükbabasına götürmek zorunda kaldı. Dağlarda küçük bir evde yaşadığı için pek konuşkan değildi. Teyze başka bir şehirde iş bulduğu için kızı bir süreliğine büyükbabasıyla birlikte bırakmak zorunda kaldı. Alpler'in büyükbabası, insanlardan uzakta yalnız yaşamaya alışmıştır. Bu nedenle torunundan çok mutluydu ama nasıl göstereceğini bilmiyordu. Yaşlı adam onun için tavan arasında küçük bir oda ayarladı. Heidi ilk görüşte büyükbabasına aşık oldu. Dağlarda harika bir yaşam başladı onun için. Geldikten sonraki gün, Heidi büyükbabasının kocaman köpeğiyle karşılaştı. Tüm boş zamanlarını onunla geçirdi. Bir gün köpeği tepelerde gezdirirken çayırda koyunlara bakan çoban Peter ile tanıştı. Çocuklar arkadaş oldu ve Peter dağlarda yürüyüşe çıkmak için Heidi'yi yanına almaya başladı. Heidi, bütün gün oynayarak gerçekten mutlu oldu. Aynı zamanda büyükbabasını asla unutmadı ve evdeki her şeyde ona yardım etti. En sevdiği şeylerden biri ekmek pişirmekti. Heidi onu Peter'ın annesine getirdi ve o da kıza taze keçi sütü verdi. Yaz bitti ve kış geldi. Peter okula gitmeye başladı. Ama Heidi hala okul için çok gençti. Bu nedenle Dete teyze, kızı şehre götürüp işten sonra evde öğretmesi için geri döndü. Alpler'in büyükbabası çok üzgündü ama yine de torununu okumayı ve yazmayı öğrenebilmesi için bıraktı. Heidi de çok üzgündü ama teyzesi onu yakında dağlara geri getireceğine söz verdi. Şehre gelen teyze kızı büyük ve güzel bir eve götürdü. Orada Heidi, Clara ile tanıştı. Erken çocukluk döneminde yaşadığı bir kaza nedeniyle yürüyemedi ve sandalyede hareket etti. Teyzem, Clara'ya arkadaşlık etmek için Heidi'yi bu eve getirdi çünkü hiç arkadaşı yoktu. Kızlar iyi anlaştı ve gerçek arkadaş oldu. Clara, Heidi'nin okumayı ve yazmayı öğrenmesine yardım etti. Yeni yere alıştıktan sonra kız daha özgür hissetmeye başladı. Clara da ona çok bağlanmıştı. Ama Heidi dağları ve büyükbabasını gerçekten özledi. Hayal edebileceği her şeye sahipti ama kendini altın bir kafeste gibi hissediyordu. Yemek yemeyi bile bıraktı. Dete teyze, yeğeninin neden üzgün olduğunu hemen anladı. Ve onu büyükbabasına geri göndermeye karar verdim. Clara, Heidi'nin ayrılmak zorunda kalmasına çok üzüldü. Ancak teyze, Clara'nın gelecek yıl Heidi'yi ziyaret edebileceğine söz verdi.
Bir yıl sonra Clara, Heidi'ye geldi. Peter ile tanıştı ve çocuklar çok iyi arkadaş oldu. Dağlarda çok yürüdüler, temiz hava soludular ve doğal yiyecekler yediler. Ancak bir süre sonra Peter, Heidi'nin tekrar Clara ile şehre gideceğinden endişelenmeye başladı. Sonra bir gün Clara'nın tekerlekli sandalyesini uçurumdan attı. Bunun tüm sorunları çözeceğini düşündü. Ancak tekerlekli sandalye olmadan ve temiz dağ havası sayesinde Clara'nın çok daha güçlü hale geldiği ortaya çıktı. Ve bir süre sonra yürüyebildi. Dete teyze gözlerine inanamadı. Ve Peter bu davranışından çok utandı. Clara'nın tekerlekli sandalyesini uçurumdan attığını itiraf etti. Elbette kızlar onu affetti. Ve çocukların mutlu dostluğu ömür boyu korundu.